İstanbul'un sokaklarında öfke büyüyordu. Kimse fark etmedi. Ta ki hamamdan bir adam çıkana kadar. Adı Patrona Halil'di. Bir hamam tellakıydı ama gözü sarayın ihtişamının ötesindeydi. Halk açtı, çaresizdi. Saraydaysa sadece şenlik vardı. Bu düzen böyle gitmez dedi. Halkı topladı. Yeniçeriler bile onun yanındaydı. Binlerce kişiyle birlikte Topkapı Sarayı'na yürüdü. Sadrazam öldürüldü. Padişah üçüncü. Ahmet tahttan indirildi. Bir hamamcı bir padişahı devirmişti. Ama iktidar herkesi değiştirir. Halil de çok geçmeden sarayda oturdu ve lüks onun da etrafını sardı. Kısa süre sonra düzeni bozuyor diyerek onu da astılar. Ne bir mezar taşı kaldı, ne bir hatıra ama Osmanlı bir daha asla eskisi gibi olmadı. Saraylar yükselir, halk susar ama bir gün bir ses her şeyi değiştirir. Bu gibi hikayelerin devamı için abone olmayı unutmayınız.